Haftalardır süren yükseliş trendi aniden son buldu. Gram altın sert bir şekilde düştü. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, manipülasyon piyasası uyarısında bulunarak sosyal medyanın yönlendirmelerine dikkat çekti. Küresel piyasalarda sert dalgalanmaların yaşandığı bir dönemde, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Çin'e uygulamaya başladığı yeni vergi tarifesi altın piyasasında rekorları da beraberinde getirdi. Dünya genelinde ons fiyatları tarihi seviyelere çıkarken, Türkiye'de haftalardır süren yükseliş trendi ani bir düşüşle yerini sert kayıplara bıraktı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Türkiye'de yaşanan bu ani düşüşün manipülasyon piyasası kaynaklı olduğunu belirterek dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Memiş, altın fiyatlarındaki kısa vadeli dalgalanmalara rağmen 2027 yılı için rekor öngörüsünde bulundu. Memiş, çeşitli medya organlarında yer alan Merkez Bankası altın alıyor iddialarını değerlendirerek, bu alımların zaten 5 yıldır düzenli olarak sürdüğünü ifade etti. Memiş, ben özellikle yatırımcılara her zaman şunu sordum. Arkadaşlar ne oldu? Savaş mı var? Yok. Herhangi bir ekonomik problem mi var? Yok. Peki neymiş? Merkez bankaları altın alımı yapıyormuş. 5 yıldan beri alıyor. Her ay düzenli olarak zaten yazıyoruz kimin ne kadar altın aldığını dedi. Uzman isim, kulaktan dolma bilgilerle hareket edilmemesi gerektiğini vurgulayarak şunları söyledi. Merkez Bankası'nın resmi böyle bir açıklaması var mı? Verileri geldi mi? Hayır. Kulaktan dolma şeyler bunlar. Ayrıca satması gayet doğal. Niye aldı ki? Turşusunu mu kuracak altının? İhtiyacı olduğu zaman satacak. Bu hafta piyasa haftası. Yarın saat 14.00'te Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Dalgalanmayı eşitlemek için satabilir. Yatırım yapmak için satabilir. Cuma günü tekrar 81 vilayette 500 bin konut kampanyası başlayacak. Bunlar için TL'ye ihtiyacı olduğu için veya dövize ihtiyacı olduğu için satabilir. Gayet normal. Tek başına Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın altın satması altın ons fiyatını nasıl etkiler sorusuna da yanıt veren Memiş, sosyal medya üzerinden yürütülen manipülasyonlara dikkat çekti. Memiş şu ifadeleri kullandı. En büyük bomba orada zaten. Şimdi az önce dedim ya, ortada bir şey yok. Sudan bir şekilde 4282 dolar seviyesine kadar yükseldi. Böyle arkasından bakıyoruz. Dedim ki, arkadaşlar, şöyle oturun, sırtınızı şöyle yaslayın sağlam bir yere, sadece ekranı izleyin. Teknik ve mantık olarak okunmuyor. Tabii sosyal medyada şöyle olacak, böyle olacak, grafikler çizdiler, hepsi çöp. Geçerliliği yok. Çünkü manipülasyon piyasası. Bir gün yükseltir, bir gün düşürür ama sonuca bak, manipülasyon. Daha sonra ne yaptılar biliyor musunuz? Asya'da altın kuyrukları varmış, Avrupa'da altın kuyruk gümüş kuyrukları varmış. Pompaladılar, herkesi galeyana getirdiler, gaza getirdiler. Memiş, sosyal medyanın altın piyasasındaki etkisine de dikkat çekerek şu değerlendirmeyi yaptı. Bundan sonra da geçen hafta bizim kapalı çarşı piyasasında Euro gram altın 6290, ondan sonra gram altın 6300 lira seviyesini kırdı. Piyasada altın kalmadı.
Rafineler altın yetiştiremiyor. Herkes çılgınlar gibi yine 2023 yılında gördüğümüz senaryoları görüyoruz. Biz de bir yandan mücadele ediyoruz. Yahu bir sabır. Bir şey yok. Korkmayın, manipülasyon var. Biz de mücadele ediyoruz. Gitmesinler, canları yanmasın diye. Zaten buradaki manipülasyonun sebebi insanlara altın fiyatları düşmeyecek algısını yerleştirmekti ve çok başarılı oldular. Ama bu yükselişlerin en büyük sebebi %90'ı ne biliyor musunuz? Sosyal medya. Yani mesela örnek verelim. 1 trilyon dolar para kazandınız bu manipülasyonda, örnek verelim, 200-300 milyon dolar reklam parası verseniz ne yazar? Çok büyük kazandılar. İslam Memiş, 2027 yılına ilişkin çarpıcı bir tahminde bulunarak gram altının 5 haneli seviyelere ulaşacağını dile getirdi. Bunu ilk defa açıklıyorum bu stüdyolarda. Artık gram altını çok merak ediyorlarsa 2027 yılında Türkiye'de bir ilk yaşanacak. Gram altın 4 haneli rakamlar tarih olacak. Artık 5 haneli rakamlara alışma zamanı. Altın fiyatları rekor ve sert düşüşlerle dalgalanırken yatırımcılar yön arıyor. Uzmanlar yükseliş beklentisini korurken dev tahminler değişti mi? Altın, 2024 yılından bu yana uzun vadeli yükselişini sürdürürken, özellikle 2025 Eylül başından bu yana yukarı yönlü seyrinde eğilimini artırmıştı. Geçtiğimiz hafta güçlü yükseliş görülen sarı metalde, 20 Ekim'de yeni haftada 4381 dolardan rekorla başlamıştı. Ancak yükseliş uzun sürmedi. Yatırımcıların yoğun alımları sekteye uğrarken, kar satışları daha güçlü gelince son 5 yılın en sert günlük, son 12 yılında en sert haftalık düşüşü görüldü. Yatırımcılar, altında yükseliş bitti mi sorusuna yanıt ararken, uzmanlar ve dev yatırım bankaları da tahminlerini güncelledi. Altın, 2025 yılı başında bu yana %57'ye yakın yükseliş göstermiş olurken, 2008 küresel finans krizi ile 2020 pandemi siyah kuğu dönemlerindeki performansını da geride bıraktı. Bu güçlü yükselişin %25'lik kısmını son 2 ayda yapan altın, Fed'den gelecek faiz indirimi beklentileri, Amerika Birleşik Devletleri'nde hükümet kapanması, artan borç yükü gibi etkenlerin yanında, jeopolitik risklerin de etkisiyle yükseliş potansiyelini koruyor. Uzmanlar uzun vadede halen iyimser olsa da, piyasa aşırı ısındı uyarısında bulunarak düzeltme hareketinin kaçınılmaz olduğuna dikkat çekiyor. Altın, haftayı %3,26 düşüşle kapatırken, 4000 doların altında satış baskısının yeniden artabileceği de göz önünde bulunduruluyor. JP Morgan, altında 2026 yılı son çeyreğinde 5055 dolar ons seviyesini öngörüyor. Küresel Emtia Stratejisi Başkanı Natasa Kaneva, Fed'in faiz indirim döngüsüne girmesiyle altın yukarı yönlü hareketini sürdürecek diye belirtiyor. JP Morgan stratejistleri, yatırımcıların altına olan ilgisinin önümüzdeki 3 yıl içinde fiyatları %110 artırabileceğini öngörüyor. Morgan Stanley de altın için yükseliş beklentisini güçlendirdi. Stratejist Amy Gover, altın artık sadece enflasyona karşı koruma değil, küresel risklerin barometresi haline geldi ifadelerini kullanırken, 2026 yılı için altın tahminini 4400 dolar ons seviyesine yükseltti. Goldman Sachs da altın için 2026 sonu fiyat hedefini ons başına 4900 dolar olarak koruyor ve merkez bankaları ile kurumsal yatırımcı talebinden kaynaklanan yukarı yönlü risklerin sürdüğünü belirtiyor. Analist Tai Wong, altın ve gümüş beklenenden düşük gelen enflasyonla yükseldi ancak satış baskısı hala güçlü derken, Bruline Futures Strateji Direktörü Philip Streible, altın 4000 doların altına inerse 3850 dolara kadar gerileyebilir uyarısında bulundu. Altın fiyatları son haftalarda rekor denemelerinin ardından sert bir düşüş eğilimine girdi. Gram altın, Türk lirası bazında önce 6000 lira seviyesini aşarken, kısa sürede 5400 lira bandına kadar geriledi. Finans analisti İslam Memiş, katıldığı bir televizyon programında yatırımcılara önemli uyarılarda bulundu. Memiş, yıl sonuna kadar piyasaların manipülasyon baskısı altında olacağını belirterek, şu anda piyasalarda teknik analizlerin ötesinde bir manipülasyon fiyatlaması yaşanıyor. Bu nedenle sadece altın değil, borsa, kripto para ve döviz piyasalarında da sert dalgalanmalar devam edecektir. Yatırımcıların bu süreçte temkinli olması gerekiyor, dedi. Ons altın fiyatına da değinen Memiş, şu an 4068 dolar seviyesinde olan ons altın, geçtiğimiz haftaya göre yaklaşık 200 dolarlık bir düşüş yaşadı. Normalleşme için 3800 dolar seviyelerine kadar geri çekilme gerekebilir değerlendirmesinde bulundu. Fiziki altın piyasasına ilişkin de dikkat çeken veriler paylaşan Memiş, kapalı çarşıda külçe altınlarda ilk kez 11.500 dolar işçilik bedeli görüldüğünü belirterek, sosyal medyada altın kalmadı algısı oluşturularak yatırımcılar panik alımlarına yönlendirildi. Bu operasyonlar ne yazık ki başarılı oldu ifadelerini kullandı. Memiş, kısa vadede gram altının 5506-000 Türk Lirası bandında dalgalanmasını, uzun vadede ise ciddi bir yükseliş trendinin başlayabileceğini öngörüyor. Türkiye'de genellikle zirve fiyatlarda panik alımı görülüyor. 3000 liradan altın almayan yatırımcı, 6000 liradan almaya başlıyor. Bu tablo neredeyse her iki yılda bir tekrar ediyor, dedi. 2026 yılı için dikkat çeken tahminini de paylaşan Memiş, altında uzun vadeli görünüm pozitif. 2026 yılı itibarıyla gram altında artık 4 haneli değil, 5 haneli rakamları konuşacağız. Ons altın tarafında da 4888 dolar seviyesini hedef olarak öngörüyorum, diyerek yatırımcılara stratejik bir perspektif sundu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, bu düşüşü manipülasyon piyasası olarak değerlendirdi ve yatırımcıları uyardı. Aynı zamanda 2027 yılı için rekor seviyeleri işaret etti. Gram altın cephesinde yaşanan hareketlilik, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Çin'e uyguladığı vergi tarifesinin ardından başladı. Bu karar, ons fiyatlarını küresel ölçekte rekor seviyelere taşıdı. Ancak Türkiye'de yaşanan ani düşüş, manipülasyon mu var sorusunu gündeme getirdi. Memiş, sosyal medyada yapılan yönlendirmeler altın piyasasını ciddi şekilde etkiliyor, dedi. İslam Memiş, altın fiyatlarındaki dalgalanmaların büyük kısmının sosyal medya etkisiyle gerçekleştiğini belirtti. Bir gün yükseltir, bir gün düşürür ama sonuca bak, manipülasyon ifadeleriyle dikkat çekti. Bu yükselişlerin %90'ı sosyal medya kaynaklı diyerek yatırımcıları uyardı. Uzman isim, Merkez Bankası'nın altın alımına dair iddialara da açıklık getirdi. Bu alımlar zaten 5 yıldır düzenli olarak yapılıyor.
diyen Memiş, her ay kimin ne kadar altın aldığını yazıyoruz ifadesini kullandı. Piyasalarda panik havası oluşturulmaya çalışıldığını belirterek, ekonomik problem yok, savaş yok, dedi. Kulaktan dolma bilgilerle hareket edilmemesi gerektiğini belirten Memiş, Merkez Bankası'nın resmi böyle bir açıklaması var mı? Hayır, diyerek söylentileri reddetti. Altın satışının normal olduğunu vurguladı. Turşusunu mu kuracak altının? İhtiyacı olduğunda satacak, diye konuştu. İslam Memiş, 2027 yılına ilişkin iddialı açıklamasında artık gram altın 5 haneli rakamları görecek. 4 haneli dönem tarih olacak, dedi. Türkiye'de bir ilk yaşanacağını belirterek, bunu ilk defa açıklıyorum ifadesiyle piyasada büyük yankı uyandırdı. Küresel piyasalarda sert dalgalanmalar sürüyor. ABD-Çin ilişkilerindeki yumuşama sinyalleriyle yönünü aşağı çeviren altın fiyatları, Rusya'ya yönelik yeni yaptırımların açıklanmasıyla yeniden yükseliş trendine geçti. Ons altın, 4000 doların üzerinde tutunmayı başarırken, iç piyasada gram altın 5440 Türk lirası seviyesinden döndü. Salı günü son 12 yılın en sert düşüşünü yaşayan ons altın, 4000 dolar bandına kadar gerilemişti. Ancak Amerika Birleşik Devletleri ve Çin cephesindeki diplomatik gelişmelerin ardından toparlanma sinyalleri geldi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Çin'e %100 gümrük vergisi resti, haftanın ilk günlerinde altın fiyatlarını adeta uçurmuştu. Ancak iki ülke arasında yaşanan kısmi yumuşama süreciyle birlikte ons altın sert düşüş yaşadı. Yeni haftada bu kez Rusya'ya getirilen yaptırımlar piyasalarda hareketliliği artırdı. Küresel jeopolitik riskler yeniden gündeme taşınırken, altın güvenli liman statüsünü korumayı başardı. A Haber canlı yayınında konuşan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın fiyatlarında yaşanan sert dalgalanmaların manipülasyon kaynaklı olduğunu savundu. Memiş şu ifadeleri kullandı. Kapalı çarşıda piyasada adeta altın kalmadı. Rafineler altın yetiştiremiyor. 2023'te gördüğümüz senaryoları yeniden yaşıyoruz. İnsanları paniklettiler, satışa zorladılar. Bu bir manipülasyondu. Uzman isim, özellikle sosyal medya üzerinden yapılan paylaşımların yatırımcıyı yanıltabileceğini belirterek dikkatli olunması gerektiğini vurguladı. Memiş, küresel merkez bankaların son 5 yıldır düzenli altın alımı yaptığını hatırlatarak şu sözleri kullandı. Merkez bankaları 5 yıldır altın topluyor. Bu bile tek başına altının yönünü gösteriyor. Gram altın 6300 Türk Lirası seviyesini kırdı. Piyasada altın arzı daraldı. Yatırımcıların merakla beklediği tahminini de paylaşan İslam Memiş, 2027 yılına dikkat çekti. Ünlü analist, gram altında tarihi bir döneme girileceğini belirterek şöyle konuştu. Artık Türkiye'de gram altında 4 haneli rakamlar tarih olacak. 2027'den itibaren 5 haneli rakamlara alışma zamanı. Bugün 3000 TL'ye aldığınız gram altın, seneye 10.000 Türk Lirası olabilir. Bu, arz talep dengesiyle birlikte kaçınılmaz bir süreç.